Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. C S S derslerine devam ediyoruz. Burada bir noktada e, özellikle derslerdeki kullanımlardan e, C S S'i kimisi external, kimisi internal vesaire kullanıyor. E, C S S'in üç kullanımını göreceğiz. Inline, internal, external diye. Bunlar ne demek ona bakacağız. Biz bu projeye devam edeceğiz biraz arkadaşlar şuna. Ee, burada C S S kullanacağız ama ondan önce şu projeyi bir kapatayım. Close folder diye. Yeni bir proje açayım. Şu inline'ı vesaire orada göstereyim. Öbür derslerde ona devam ederiz. Geleyim arkadaşlar. Şöyle bir yeni klasör açayım. C S S türleri olsun. Türleri. Enter diyorum. Sonra şöyle tıklayayım. Yeni bir metin belgesi açayım. Metin belgesi. Şu uzantı sizde görünmüyorsa arkadaşlar görünümden gelip şöyle dosya adı uzantılarını aktif göstereceksiniz. Şöyle arkadaşlar index H T M L olsun bunun ismi. Index nokta H T M L. Enter dedim. Uzantıyı değiştirirseniz kullanılmaz vesaire vesaire. Ee, değiştirdim. C S S türleri diye görünüyor. Open folder diyorum. Masa üstüne geliyorum. Şu C S S türlerini seçip klasör seç deyip bu klasörü açtırıyorum. Şurada index H T M L görünüyor. Şimdi gelip bir ünlem ekleyeyim. Ünlem. Enter diyeyim. Enter diyeyim. Gerekli eklemeleri yaptı. Arkadaşlar üç tür C S S var. Bir tanesi inline, yani satırlara uyguladığımız C S S. Örneğin bir paragraf kullanayım şurada. Paragraf. Şurada title'ımız C S S türleri diye değiştireyim. Türleri. Şimdi geliyorum. Bu arada şu eskisinden kalan testi de kapatayım. Mesela buraya yazıyorum ki Ali Ata bak. Şimdi gelip bunun stiline şurada müdahale edersem bu satır, e, C S S'i oluyor. Yani inline C S S. Nasıl yapıyorduk? Yorum tire tire yorum geldi. Inline C S S, C S S. Mesela geliyorum buraya. Diyorum ki style, style. Sallıyorum font size, fontunun büyüklüğünü. Ee, ne yapayım? yirmi dört yapayım. Şimdi getirip bunu şurada go live deyip test edelim. Bakın Ali Atabak şöyle yirmi dört görünüyor. Ben bunu mesela kırk sekiz yaparsam, kırk sekiz yaparsam, şimdi bir kaydedersem gelip bakın şurada şu çevre ikide bir çıkacak, bizi rahatsız etmesin arkadaşlar. Sileyim. Şurada kırk sekizin yanına e, ne koyabiliriz? Punto ekleyebilirim. Şimdi bir kaydedeyim. Şöyle gördüğünüz gibi bayağı bir büyüdü. Bu Arapça ne alaka? Ee, neyse. Şimdi bu arkadaşlar satır içi C S S. Başka mesela e, text, text, tire, text tire demeyeyim de şöyle yeni bir şey yapayım. E, color dersem color'ı e, brown yapıyorum. Kahverengi mesela. Şuradan da seçip tonlarını değiştirebiliriz arkadaşlar. Mesela şöyle kırmızı bir şey yapabilirim seçip. Bunu yapmak için şu color highlighter uzantısını eklemiştik. Onu da hatırlatayım. Şimdi kaydedersem kontrol S ile bakın e, rengi kırmızı oldu. Bunlar satır içi C S S'ler arkadaşlar. Bunu belirtmiş olayım. Şu e, satır harici internal, yukarıda ortak kullandığım C S S vardı. Onlar önceki derslerde anlatmıştım. Ee, ama böyle terim olarak bu inline, bunu kullanmıştık. Internal kullanmıştık. External kullanmadık. Onu da kullanacağız. Ee, terim olarak kullanmadım. Bu vesileyle o eksiğimizi de kapatmak amaçlı bu ders. Şimdi mesela benim üç tane başlığım olsun. H bir ne olsun? Ali ne olsun mesela? Arabalar. Arabalar. Sonra e, yine H bir olsun. Evler. Sallıyorum. Yine H bir olsun. Ne olabilir? Araba, ev. Çok saçma arkadaşlar. Farkındayım. Bahçeler. Kontrol S ile kaydedeyim.
Şöyle görünsün başlıklarım. Şimdi ne dedik? Bunların hepsini tek tek değiştirmek yerine internal H T M L kullanabiliriz. Bunu ne yapıyorduk? Yukarıdan geliyorduk. Style diyorduk. Tab tuşuna basıyorduk. H biri değiştirmek için aç kapa süslü parantez, gelip buradan diyorduk ki color mesela e, ne olsun? Koyu yeşil olsun. Sonra mesela border, ondan sonra border, e, pardon, control space, şöyle bir şunun bir tonunu, koyu tonunu seçeyim. Evet. Sonra gelip ne diyorduk? Solid dörtlük bir border veriyorduk. Şimdi H bire verince bütün H birlere vermiş oluyoruz şu style'ın içinde. Bu da arkadaşlar şöyle ünlem. Bu da internal C S S kullanımı. Kullanımı. Şu inline C S S kullanımı. E, satır C S S'i bu internal bütün hepsine uyguluyor. Ctrl S ile kaydedeyim. Bakın arabalar şöyle görünüyor. Ee, border vermedi. Önemli değil. Önemli olan e, şurada internal'ın hepsiyle ilgili olduğunu kullanmak. Border'ı bir minik gözden kaçırmış olabiliriz. Doğru kullanımını e, yaparsak bu şekilde border da gelir. Şimdi gelelim external C S S'e. Şimdi bunun için şuraya geliyorum arkadaşlar. Diyorum ki ee, ne olsun? Style nokta C S S. Bunu oluşturdum. Burada bu şekilde kullanımını yapacağım. Şimdi burada stilimi ayarlayacağım ama ondan önce şöyle bir geleyim. Benim şöyle configure linked editing, şunu bir öneri yaptı arkadaşlar, otomatik yapayım mı diye, evet dedim. Şimdi geliyorum style C S S'ten önce şurada üç tane benim H iki'm olsun. H iki. Mesela alt başlık bir kopyalıyorum. Kontrol C getirip yapıştırıyorum, yapıştırıyorum.
Alt başlık iki, alt başlık üç olsun. Kaydedeyim bir. Şurada alt başlıklarım görünüyor. Geliyorum şurada. Diyorum ki H iki, tab tuşuna basıyorum. Aç kapa süslü parantez. Mesela color. Color'ını ben şöyle mavi yapayım. Mavi. Şimdi gelirsem görmem arkadaşlar. Bunlar mavi olmaz. Niye? Bağlamak durumundayım bu indekse şu style C S S'i. Bu da external. Getiriyorum. Link diyorum. Tab tuşuna basıyorum. Bana zaten style sheet diye otomatik bunu tanımladı. Gelip style C S S'i bağlıyorum buna. Şuraya getireyim. Şöyle küçük ünlem tire tire. Bu da external C S S. C S S. Şimdi bir kaydedersem, gelirsem bunların renginin mavi olduğunu şöyle bir file deyip save dersem hepsini. Bir unsaved var arkadaşlar. Şu style C S S'i de kaydetmem lazım. File save diye. Şimdi getirip çalıştırırsam arkadaşlar, ee, nasıl çalıştırıyorduk? Şuradan direkt bakıyorduk. Kaydedince başlıkların mavi olduğunu görüyoruz. Çok uzadı bu ders. Tekrardan kısaca özetleyeyim. Bakın, satıra yazıyorsam özellik inline. Şurada yukarıda style'a tanımlıyorsam internal. Şurada tanımlayıp linkle bağlıyorsam external C S S kullanmış oluyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.